Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Barbie Deniz Kızı ile tanışıyor. Learn colors with Barbie. Purple. Pink. Blue. Oo merhaba, ben Kara Kedi. Ya sen? Ben Barbie. Tanıştığıma memnun oldum. Peki ya sen? Ya sen kimsin? Ben Mucize Uğur Böceği. Ben de çok memnun oldum. Seninle çok iyi arkadaş olacağız Barbie. Saçların ne kadar da güzelmiş Barbie. Ah, seninkiler de hiç fena sayılmaz. Çok marjinal bir rengi var. Mavi. Hatta böyle gece mavisi gibi. Evet, ben bu rengi çok seviyorum. Üstelik kostümün de. Kostümün çok güzel, sürekli bununla mı dolaşırsın? Aa evet, üzerimdeki bir Uğur Böceği kostümü, yani Ladybug. Sana bir sır vereyim mi? Ne? Sır mı? Sırlara bayılırım. Gel gel kulağına söyleyeyim. Ben bir kahramanım. Ne? Kahraman mısın? Daha önce hiç kahraman bir arkadaşım olmamıştı. Artık var. Oo, şu kızlara bakın. Kaynatmaya başladılar. Beni burada unuttular. Bu arada senin de kostümün çok güzel Barbie. Deniz kızı olmak bir hayal miydi senin için? Doğrusunu istersen sürekli deniz kızı kostümüyle dolaşmıyorum. <laughs> Aa, bunu tahmin etmiştim. Tabii ki ben de sivil hayatıma dönüyorum. Sürekli bu kostümle dolaşmıyorum. Anlaşılan Mucize Uğur Böceği kendine yeni bir dost buldu. Umarım Rena Rouge bunu görünce alınmaz. Ne dersiniz arkadaşlar? Mucize Uğur Böceği'nin en yakın arkadaşı Rena Rouge. Bu sahneyi görse kıskanır mıydı? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Aa, şuraya bak ya, en yakın arkadaşım kendine yeni bir arkadaş bulmuş. Bence kesin Rena Rouge çok kıskanacak. Sence Hawk Moth?
Bence de. Ayrıca bunu fırsata çevirebiliriz. Belki bütün güçlerini elinden alabiliriz. Hadi bakalım plan yapalım seninle Queen Bee.
Tamam tamam, bence de plan yapalım. Aa, ne yapacağım şimdi ben? Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi ile birlikte Barbie Dreamtopia yeni oyuncak açıyoruz. Hemen kutusundan çıkartalım. Barbie'nin deniz kızı olmuş hali. Bu şekilde de çok şık görünüyor.
Burada Crayola Barbie kalemleri var. Acaba sihir bunun neresinde? Üç tane farklı renk var. Mavi, mor ve pembe. İçinden rengarenk bir mendil de çıktı. Ayrıca burada bir kuyruk da var. Oyuncağımızın özelliklerini inceleyeceğiz şimdi. Bu yumuşak bir plastikten yapılmış, bakın. Hareket ettirebiliyorum. Acaba buraya mı takıyoruz? Bir deneyelim. Evet, tam yerine oturdu. Barbie deniz kızını şöyle bir inceleyelim. Saçları çok güzel ve burada ince bir çizgi halinde mor renk yapılmış saçına. Tacı da çok güzel. Ayrıca yıldızlı bir kolyesi var. Elinde de bakın deniz kabuğu şeklinde çantası var. Bu rengarenk Barbie Crayola renkli kalemlerle şimdi tasarımımıza başlayalım. Barbie deniz kızının etek kısmını tasarlayacağız. Acaba nasıl yapsak? Önce moru kullanalım. Şöyle dalgalar yapalım mı birlikte? İstediğimiz gibi çizebiliriz. Değişik bir tasarım oldu. Arka kısmını da yapabiliriz. Şimdi bu sihirli mendille bunları silelim. Aslında birazcık mendilimizi ıslatabiliriz. Ama ıslatmadan da bu şekilde çıkabiliyor. Bunu da denemiş olduk. Hemen silelim ve yeni bir tasarıma geçelim. Harika, tertemiz oldu. Şimdi pembe kalemi kullanalım ve deniz kızı elbisesinin üzerine Barbie yazalım. Bir de çiçek yapalım. Gayet güzel oldu. Tekrar silelim. Bu defa hangi rengi kullanalım? Tabii ki maviyi. Maviyle ne yapabiliriz bir düşünelim. Bakın çok güzel bir şekilde oturma pozisyonuna geçti.
Evet. Bolca yıldız var eteğinin üzerinde. Biz de şöyle deniz kabuğu çizelim mi? Bakın şu çanta şeklinde. Pek benzemedi değil mi? Biraz zorlandım tabii yapmak için. Silelim o halde. Başka ne yapabiliriz? Kocaman bir kalp yapalım. Üç rengi de kullanalım. Moru da dış tarafına. Bir sürü şey tasarladım. En güzeli içinden hangisi oldu? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Kalpler mi? Dalgalar mı? Yoksa Barbie yazısı mı güzel oldu? Hangisini en çok beğendiniz? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Kalemlerin bir özelliğini daha size göstermek istiyorum. Bu mekanizmayla bakın kalem bittikçe yukarıya doğru çıkartabiliyoruz. İşte böyle. Deniz kızı kostümünün üzerine bir de ladybug çizelim. Bakın parmaklarıma taktım kalemleri. Barbie Crayola kalemleriyle renkleri öğrenelim. Mor, pembe, mavi. Learn colors with Barbie. Purple, pink, blue. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.